Geçen bölümün sonunda Uyku Kalesi'nde yaşanan savaş sonunda Aegon, Aemond'un onu ateşe vermesiyle ağır yaralanmış, Rhaenys ise ejderhası Meleys ile hayatını kaybederek hepimizi derinden üzmüştü. Yaşanan bu sürükleyici ve heyecan dolu olaylardan sonra Game of Thrones'un tonunu yakaladık derken bu bölümde ne yazık ki eski sıkıcı temposuna geri dönen, etkileyici hiçbir özelliği olmayan diyaloglarıyla ortalamanın altına bir bölüm izledik. Yine de gelin bakalım son yaşananlardan sonra siyahların ve yeşillerin cephesinde neler oldu?
The people whispered when Viserys lived, there was peace.
The path I walk has never been trod.
Bu bölümün ilk sahnesini akıntı taşıyla yapmıştık. Haliyle Corlys, eşi Rhaenys'in kaybından sonra çektiği derin üzüntünün üstesinden gelmeye çalışıyordu. Kendisini Rhaenyra'ya karşı hiç öfkeli görmedik. Tam aksine tek başına yasını tutuyordu. Ancak kitapta ise durum tam tersi. Corlys Rhaenyra'ya aşırı öfkeli ve ona sen olmalıydın diye bağırıyor. Ardından da Staunton sana haber gönderdi ama karşılık vermeyi karıma bıraktın ve oğullarının ona katılmasını yasakladın diye çıkışıyor. Dizide ise Rhaenyra onu kral eli olması için Baela ile bir teklif gönderdiğinde, Rhaenyra için olmasa bile Baela için bu teklifi kabul ederek yaşanan olaylara karşı daha sakin bir sahneyle bu bölüme giriş yaptık. Yeşillerin cephesinde de olaylar tuhaf bir şekilde telaşsız ve normal bir tempoda seyrediyordu. Kitapta da geçtiği gibi Meleys'in kafası kral toprakları sokaklarına gezdirilerek halka Aegon'un uyku kalesinden nasıl zaferle ayrıldığı duyuruluyordu. Ancak sevgili, minnoş ve korkak kralımız için bu savaşın sonu hiç de iyi bitmemişti. Kral topraklarına kapalı bir tahteravanda geri taşınan Aegon'un durumu haliyle çok ağırdı. Bu halde değil krallığı yönetmek, gözünü açacak hali bile yok. Ki keza da öyle olacak. Kitapta bundan sonra yılın geri kalanında yatağından hiç çıkamadığı ve sürekli sakinleştirici etkisi olan haşhaş sütüyle tedavisine devam ediyor. Tek kanadı kopan ejderhası Sunfyre ise hareket ettirilemeyecek kadar büyük ve ağır olduğu için uçamadığından dolayı Uyku Kalesi'nin etrafındaki tarlalarda yaşamını sürdürüyor. Yeşil Konsey ise krallığın akıbetini tartışırken en büyük problemleri tabii ki Aegon bu haldeyken naip olarak kimin seçileceğiydi.
Queen Alicent ably shouldered the duties of the realm when her husband's health failed him.
Experience is valuable, yes, but the Dowager Queen is a woman.
İşte burada her ne olursa olsun Alicent'a hak vermek gerekiyor. Çünkü kendisi Viserys hastayken bile Otto ile krallığı barış içinde yönetebildi ve konseydeki herkesten daha çok tecrübesi olan biri. Ve sırf cinsiyetinden dolayı kadın olduğu için kendisine naip olma isteğini reddeden ataerkil konsey alacağı kararlarla savaşı daha da körükleyip belki de daha kötü sonuçlara neden olacak olan Aemond'u seçti.
Voice, Sir Criston, what say you?
Aemond is the next in line.
It must be him.
Alicent'ı konseyin kararı üzmese bile ilişki içinde olduğu o çok güvendiği şerefsiz Criston'dan da Aemond'un ismini duyması büyük hayal kırıklığı yaşattı. Zaten kitapta Criston, Aemond'a kardeşiniz tacı yeniden takacak kadar güçlü olana dek diyarı siz yönetmelisiniz diyor. Ardından da Aemond, Fatih Aegon'un demirden veya kuttan olan tacını takarak bana ona yakıştığından daha çok yakışıyor diyor. Ama kralın ünvanını üstlenmeyerek kendisini diyarın koruyucusu ve prens naip olarak ilan ediyor. Aemond küçüklüğünden bu zamana kadar Aegon'un zorbalıklarına hep maruz kaldı. O yüzden Aegon'un bu perişan halini o kadar umursamıyor ki. Zaten naip olur olmaz da bu duruma çok çabuk adapte olmuştu. Siyahların cephesinde ise Rhaenyra'nın konseyi kaybettikleri Duskendale ve Uyku Kalesi için oldukça öfkelilerdi. Ve Rhaenyra'yı da tıpkı Alicent'a Yeşil Konsey'in yaptığı gibi cinsiyetinden dolayı yargılayıp Viserys'in hükümdarlığı boyunca sadece barış ve huzur dolu bir ortamda yetiştiği için savaşa karşı herhangi bir tecrübesi olmamasından dolayı yakınıyorlardı.
I could never doubt your capability or your quickness of mind. It is merely that the gentler sex heretofore has not been much privy to the strategies of battle.
Bu durumdan doğal olarak Rhaenyra da şikayetçiydi.
You did not prepare me to fight. If I had been a son, a sword thrust into my hand the moment I could walk.
Konseyin yanı sıra Jacaerys de onu sürekli tehlikelerden korumak için hiçbir göreve göndermemesinden rahatsızdı. Bu yüzden kendini ispat etmek için nehir topraklarının önemli hanelerinden olan Freylerle görüşüp onları da kendi taraflarına çekmek için ikizlere gitmişti. Hanelerin istedikleri şeyler Vhagar'a karşı koruma ve Harrenhal olunca Jacaerys de annesine karşı bağlılık yemini etmeleri karşılığında iyi bir anlaşmaya varmıştı. Kartal yuvasına da işler sallantıdaydı. Üçüncü bölümde Rhaenyra, oğlu Joffrey'i ve iki yeni yumurtadan çıkmış ejderhayı Rhaena'nın refakatinde kuzeni Jeyne Arryn'in yanına Kartal yuvasına göndermişti. Ancak Jeyne, Vhagar gibi yaşayan en büyük ve en güçlü ejderhanın karşısında yumurtadan yeni çıkmış ejderhalarla Rhaenyra'nın koruma sağlamasından rahatsızdı. Çünkü Kartal yuvası vadide bulunduğu için stratejik olarak harika bir konuma sahip ve herhangi bir ordu karadan kuşatamaz. Ama Jeyne'in de dediği gibi havadan yapılan herhangi bir saldırı karşısında savunmasız oldukları için doğal olarak iki küçük ejderhanın korunması onu mutlu etmiyordu.
I mislike feeling powerless.
Rhaenyra'nın müttefikleriyle ilişkileri bu şekildeyken Daemon, Harrenhal'da yine bir takım rüyaların içine kaybolup gidiyordu. Ama bu sefer de Daemon'un şizofrenik hareketlerinden sonra başımıza bir de Oedipus kompleks çıktı.
Gittikçe karakteri mahvediyorlar. Annesi Alyssa ile ilişki içinde olması ne demek? George Martin dizi ve kitap evreninin tamamıyla farklı olduğundan söz etmişti. Ama bu kadar da bir karakter değiştirilmez. Resmen karakter gelişimini ondan tiksineceğimiz bir boyuta getirdiler. Bu da yetmiyormuş gibi Daemon Harrenhal'da olduğu müddetçe küçük annelerden Rhaenyra yerine kendisine bağlılık yemini etmelerini istediği, hatta kendisini kral bile ilan ederek orduyu da kendi adına topladığı bir duruma getirdiler.
Bend the knee to me, or your house burns.
Kitapta Rhaenyra ve çocukları için kendini tehlikeye atmaktan bir dakika bile tereddüt etmeyen bir karakterden nerelere geldik? Gerçekten inanılır gibi değil. Gittikçe resmen bir karakterin çöküşüne tanıklık ediyoruz. Son sahnede ise Rhaenyra yeni ejderha binicileri bulmayı düşünüyordu. Çünkü ejderha kayasında şimdiye kadar daha tanışmadığımız birçok ejderha var ve onların binicileri olacak kadar da Targaryen üyesi yok. Bu yüzden Jacaerys kendi soylarından gelen adları unutulmuş gayrimeşru çocukları olduğu fikrini öne atmıştı. Kitapta da Jacaerys'in yeni biniciler bulma konusunda annesine çok yardımı dokunuyor. Zaten kendisi de savaş boyunca önemli birçok rol üstleniyor. Umarım bu karakteri de ilerleyen bölümlerde Daemon'a yaptıkları gibi harcamazlar.
We have no dearth of dragons.
Yes, and if only they had riders, none could stand against me.
There are those of our line who never ruled.
Beşinci bölüm fragmanında Rhaenyra yeni ejder binicilerini seçiyor. Daemon'a olan ihtiyaç bir kez daha dile getiriliyor. Ve Yeşiller de köşeye sıkışmış bir haldeydi. Bakalım altıncı bölümde bizi heyecanlandıracak olaylar olacak mı? Sizce dizi iyi bir şekilde mi ilerliyor ve bu bölümü beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.